Selamun aleyküm beyler, ne yapıyorsunuz? Video çekeceğim. Evet, bir karar aldım artık günün. Kazanamaz. Ben, ben sıkılacağım. Hadi. Yeah. Burası bizim de. Abla! Lan! Zeynep seni çağırıyor. Sen de. Hadi arkadaşlar, özür dilerim, ablamı çağırmışlar. Ben de gideyim dedim. Ha, selam. Ticketlar var. Ticketlar. Ticketlara. Yeah. Viray, viray, viray. Yeah. So. Level up'ım, yeah. Silah alamıyor mu? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tamam hadi. Kalkma diyor. Hadi. Bu iş bitiyor. Lan sıfır can. Onun için kazanacağım. Yay, victory. U F O, U F O, bu ne anasını? V nine, zero, nine. Na, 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 na. Kalk lan kalk. Vay A Q. on ticket toplamam lazım. Yani bizimkilerin ölmesi lazım. Hemen yaparız aga. Spin. Spin. Hadi bir. Of, Yes. Hadi. Artı on. O geldi. İşte geliyor. Özel harekat. Acele et. Komutanı koru. Beni koruyun. Onu. Kalkın, kalkın, ananı, ananı, başını. Abi ben hemen bunu alıp gideyim. Süper ya. Tövbe estağfurullah. Bir bakalım. on tane olmuş mu? Olmuş. Şimdi ağzınıza sıçtık oğlum. Gelin askerler. Ağızlarına tükürme oğlum. Çok rahat mı kaybetmeniz? Aga tek yapman gereken ne biliyor musun? Saldır. Saldır. Saldır aga. Saldır. Seni satayım ya. Kimse bilmiyor. Güzel oyun. Tek bir sıkıntısı var ama. Güzel. on beşe ihtiyaç var. Bizde on bir var. Kalk kalk. Sabah oldu, kalkın hadi ama. Ay ay. Robux, Robux, Robux. Bir bu Robux'lu değil. Onu da yapması imkansız arası. Bu ne? Terbet. Süper asker. Lazer tankı. Para yatırmış. Ceddinde de nesin baban? Ceddinde de nesin baban? Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman Vermiştiler dünyaya son. Na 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 na. Biz şehitlerimizi severek kaybettirmeyiz. Dun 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 dun. Aga be. Neredeyse hepsini öldürmüştük. Hepsi bir de oraya gitti. Bak bu maçı kazanamazsak. Bu arada da saat on dokuzda bugün Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Belki onunla ilgili bir video da çekerim. Yani güzel maçsa güzel maç yarım. Kaybedersek de umurumda olmaz. Çünkü bu sezonun takımı, affedersin de, tek transferimiz bir Ümraniye Spor'dan birisi. Aga Bertu'yu alak lan. Bertu çok güzel oynuyor bu arada. Aga hepiniz de ölmezsiniz. Hepiniz de ölmezsiniz ama ya. Vurmayın abi. Vurmayın. Siz gidin bunu öldür. Lan ölmekten korksaydık burada mı olurduk be ya? Yes. Her boku ben yaptım. Siz bir bok beceremediniz. O yüzden benden susun. Hay anası. Ha. Unutmuş. Şimdi gideyim. İki tane ne güçlü silah lazım bize. Kalk. Kalk ulan kalk. Gebes kaplumbağa kalk. Seviye üç de olmayalım. Seviye beş olduk. Çok güzel.
Mor bir tane silahımız var. Seviye üç olduğumuz için ay seviye beşiz. Bu maçı kazanmadan gidersek bak. Lan. Bir benim mi silah modern anasını satayım. Evet, birazcık küfür edebilirim. Hadi. Hadi. Haydi Türkiye. Haydi. Aga bizim kaybetmemiz çok normal. Bak kazanıp gel kazanamıyorlar. Bak bak. Bak bir benim silaha bak. Bir de adamların elindeki silaha bak. Ben bunu nasıl güçlendireceğim? yirmiye tank alabiliyor musun? yirmiye yeni asker şeyleri de alabiliyor musun? Siz gidin. Ha bu arada bizimkiler <laughs> ölüyor. Zaten başkalarını da öldürüyorlar. Onları gidip alayım bari. on beş saniyede nasıl ölüm, nasıl şehit olunur? H D izle sen sen. Ölün, ölün, ölün. Hiç sıkıntı yok. Bana para veriyor. Koş koş koş. Koş koş koş. sekiz aldık ya. Hemen şey yapalım. Level up olduk. Up olduk. <laughs> Bu ne? yirmiye bunu mu yapayım? Tank. Tankımız, tankımız da olsun lan. Tamam. Tankımız var. Hadi bas. Haydi Türkiye. Haydi. Bu şeyi de bir çekelim. Varsa varsa dursun. Burası iyi. Haydi Türkiye.
Ölmeden ben bir gideyim abi. Aga ya korkudan arka arka gidiyor. Oğlum siz ne kafasınız lan? Ben size saldırı emri verdim mi? Doğru söylüyorum siz. Ben olsam ben de böyle komutanı dinlemem. Kendime. Hadi bakayım. Haydi Türkiye. Hadi. Oğlum bundan yapılması ne kadar uzun sürebilir? Sadece bir tane mi tank yapabiliyoruz? Biz bu geri... Aga ya bir mutlu olmuştum. Bu ne? Sonraki sahnede... Tamam abi, sonraki sahneyi bekleyin. Haydi Türkiye. Haydi. Alırız, alırız. Alırız, alırız. Alırız. Çok hızlı ama. Şimdi ise gök korkusuyla arka arka kaçıyorum bak. Utanmasa. Aga ben sizin kadar beyinsiz bir, bir şey bir... Hadi lan. Bunu her ne boksa bunu da alıyor bana şimdi. Bu ne? Havan topu mu bu? Havan topu mu? Ne yapıyor? Evet, havan topu. Çok işimize yarıyor bu. Ben bir şey yapıyorum. Oha lan. yüz elli altı maçtan sonra ilk defa kazandınız. Aferin size. Sevinmeyin bak. Komutan için acele et, acele et. Dövüş, koş, sohbet. Zafer için, koş, zafer için, komutan için, şöhret için. Bana bak. Sesim de iyi. Ha. <laughs> Bu sefer kumda mı yapacağım diyecekti.
Süper ne? Spinking. Ne çıkacak? Ne çıkacaksa çıksın anasını. Sansıma baksana. Sansa bak anasını. Aga ben oyundan çıkıyorum. Sarmıyor da. Siz bu orduyu hayatta yenemezsiniz. Siz gidin. Bak ne diyor. Komutan bir kahraman. Ne yaptım oğlum ben? Hadi gidelim savaşa gidelim. Savaş için bekle. Ben geliyorum ben tek başıma. Bu ne? Şimdi sıçtılar oğlum. Ceddin deden nesin baban? Ceddin deden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman. İstanbul'un fethindeyiz arkadaşlar. Bunu ciddiyim. Burayı fethedelim. İstanbul'un fethi olsun. Ceddin deden nesin baban? Ceddin deden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya san. Oğlum lan. Bunların, bu uçakların hepsi bunlardan daha çok işe yarıyor. Hiçbiri ölmedi. Bir dahakine beş tane tane kullanalım. İki tane falan lan kullanalım. İstanbul'u fethediyoruz arkadaşlar. İstanbul'u fethediyoruz. Oo. Götünden baban, götünden baban, hep kahraman Türk milleti. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya san.
Ceddin neden nesin baban? Ceddin neden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Burayı yok ettik. Ceddin neden nesin baban? Ceddin neden nesin baban? Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Sonunda İstanbul'u fethettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.